Kanka yayında mısın şu an? Yok kanka, yok sende kalsın. Aa sağ ol kanka, neyse.
6, 7.
Bu arada sana çok kendisine çok teşekkür ederim. Fuse'un da bitmesi ne? Ya amına. Çok pahalı. O oğlum nereye uçtu? Ne oluyor? <laughs> Bak şimdi beni oraya yakışınamazmış. Kendim kaldım oğlum. Oha! Oğlum klonumla buraya hapsoldu. Neyse Allah'tan tanıdık. Tanımadık birisi. Abi şu an <laughs> oğlum bile oluyor. Yani bir an önce buradan çıkmak istiyorum. Çık. Aha çıktım. <coughs> Hastayım dayı. Hiçbir şey vermiyorlar oğlum.
Bir yayına gelse anlaşabileceğiz de bununla. Yayında da değil. <coughs> Aa, benim şey olduğumu bilmiyor. Bak. Benim o. <laughs> Aa, pipi pipi gibi pipi gibi. Pipi pipi gibi pipi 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 pipi. Hop, 10 dolar kârdayım ha. İndeksime de ekledim mis gibi. Evet, bu. Bunu al, bunu al, bunu al. Ben bunu şey için. Saniyede 7 trilyon. Ya. Hı. Trilyonun aşağısı yok. Düşün. Çok iyi para. Çok iyi para. Ha bak, Brainrot geldi. Mesela Brainrot God geldi. Bunu füze koysak ne verebilir en fazla? En kötü Brainrot God'la daha iyi bir şey vermesi lazım. Lazım. Buna füze şansı alsam Robux etmiyor ki ama. Sigorta makinesi. Wow. Mükemmel. Koydum. %1 ihtimalle Los Trios veriyor. Bopa Panda, Dolpini, Jax, Jatsukini, Jatsukini, Jatsukini. Bence kar ya. Ama biz secret koyduğumuzda sıfır kar abi.
Çiçeği 6 7 6 7. Ha. Dişim kanıyor. Ama yayın yapmaya engel değil.